Ben Çağla Kubat Diaz. Ben aslında kendimi öncelikle her zaman milli sporcu olarak tanıtıyorum. Çünkü yıllarca ülkemi dünyada temsil ettim farklı denizlerde. Mühendislik bana her işe proje gözüyle bakmayı öğretti. Dolayısıyla ben hayatta ne yaparsam yapayım, araştırma süreci geçirmem gerektiğini, zamanı doğru yönetmem gerektiğini çok iyi biliyorum.
Ben Ayşe Sema Kubat, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde 40 yıl hizmet vermiş olan bir profesörüm şu anda. Ve İTÜ çok küçük yaşlardan beri İTÜ'yle beraber oldum. Üniversiteyi İTÜ'de okudum. Doçentlik, doktora, her şey İTÜ'de, profesörlükte. İTÜ son derece babamla annemin sabit olarak önerdikleri bir üniversiteydi. Ben Amerika'da okumak üzere kendimi programlamıştım. Amerika'yı kazandım. Tam gitmek üzere bir hafta kala İTÜ'nün neticesi açıklandı ve ben İTÜ Mimarlık Fakültesini kazanmıştım. Annem ve babam ikisi de mimardır. Ama annemin en büyük özelliği de İTÜ'yü birincilikle bitiren ilk kadın olması.
Anneannem yıllarca bize İTÜ'den kazandıklarını, zaten onun örnek bir kadın, kendi işini kurmuş, çalışıyor, büyük başarıları var, bunları görüyoruz. Bir taraftan annemle birlikte büyüyorum. Annemin asistanlıktan profesörlüğe geçiş hikayesinin içindeyim. Bütün çalışmalarına, heyecanlarına, zorluklarına, güzelliklerine hepsine şahidim. Dolayısıyla onlardan aldığım değerler tabii ki zaten geliyor. Kendim İTÜ'ye giderek öğrendiklerim, oradaki deneyimli bir hoca ekibi var biliyorsunuz, öğretim görevlisi ekibi var. Onlardan aldığım tecrübeler, öğrendiklerim, hepsinin bir bütün olduğunu düşünüyorum hayatımda bana kattıklarının.
Annemin İTÜ'yü birincilikle bitiren ilk kadın olduğunu doçent olduğum yıllarda öğrendim. Yani o kadar uzun zamandır annem bana bunu anlatmamış. Anne dedim, niçin ben bilmiyorum, niye bana söylenmedi bu? Semacığım dedi, bunu her yerde söyleme, ayıptır dedi.
Anneannemden daha çok zaten onun o gençlik yıllarında İTÜ'de yaşadığı güzellikleri, keyifli günleri çok dinledim. Orada freze yaptırılırken stajda hepsinden daha iyi yaparmış ve hani orada bir sürü erkeğin arasında tek kadın sonuçta. Ya sen bu işi nasıl bu kadar iyi yaptın falan dedikleri zaman dedi, Çağla söylemiyordum ama sana söyleyeyim. Hani ben dedi onlar gibi kaba kuvvetle o işi yapmazdım. Çok yavaş yavaş hani iki tarafı eşit şekilde olacak şekilde hani daha böyle zaman vererek gücü bir şekilde baskılamazdım, bu şekilde kullanırdım falan diye anlatırken bir baktım ki yıllar sonra anneannemin bahsettiği freze atölyesinde <laughs> önüme o parça konulmuş ve yapmam gerekiyor. Dedim ben de bu şekilde yapacağım.
Ve tabii yine aynı şekilde çok fark yarattı orada yaptığım ürün. O zaman da anneanneme gelip anlattığımı hatırlıyorum. Anneanne ne kadar güzel bir tecrübe. Gerçekten ikimiz de aynı şeyi yaşamışız ve ben de aynı senin gibi yaptım ve ben de en iyi yapandım ve bir kadın olarak takdir topladım. Teşekkür ederim diye.
Ben her zaman İTÜ'nün avantajlarını tabii ki yaşadım. Bir kere İTÜ bünyesinde yetişmiş bir insan olmanın çok büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. Sonraki hayatımda bunu gördüm. Ama aynı zamanda bize bilimsel düşünmeyi bir kere öğretti. Tevazu göstermeyi de öğretti İTÜ bize. Yani İTÜ hayatımız boyunca bizi çok güzel yönlendirdi diye düşünüyorum. Arı gibi çalıştık. Bunu zevkle yaptık. Bunu da bize İTÜ öğretti.
Lisede fark ettim ki matematik ve fizik derslerine çok meraklıyım. Ve aslında spora da o zaman merakım vardı. Ve kafamdaki plan makine mühendisliği okuyup arkasından tıp master'ı yapıp spor aletleri üzerine çalışacağım bir işte bulunmaktı. Öyle başladı her şey. Bu yüzden de makine mühendisliğinin kendime göre en iyi öğretildiği, tabii ki dediğim gibi sonuçta etkisi de mutlaka olmuştur, İTÜ'yü tercih ettim. Çünkü İTÜ gerçekten Ar-Ge çalışmalarında, araştırma çalışmalarında çok öncü bir okul. Hani benimki de birazcık daha araştırmaya dayalı bir dal olacaktı. Bunu da düşündüm ve bu yüzden İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliğini tercih ettim.
Hiç araştırma yapmadan biz hemen fikir yürütmeyiz. İlk önce bir araştırırız. Emin oluruz, ondan sonra fikir yürütürüz. Bu gerçekten bizim çok derin araştırıcı ruhumuzu ortaya çıkarıyor. Bu İTÜ'nün verdiği bir özellik sanıyorum.
Fark ettim ki oradaki yaşam temposuyla, o mühendislik yaşam temposuyla sporu yürütmem çok zor olacak. Bu arada bu spor çalışmalarım sırasında falan da modellik de yapmaya başlamıştım. Birazcık kendi ayaklarımın üzerinde durabilmek için. Acaba dedim televizyon düşünebilir miyim? Televizyonun bir tarafında olabilir miyim? Birazcık daha esnek olmamı sağlayabilir mi? Aynı zamanda hani hem sporumu devam ettirip hem bu yolda ilerleyebilir miyim diye. Güzel, ülkemi de temsil etmek istiyordum. Bu güzellik yarışması deneyimi oldu. O deneyim olduktan sonra da önüme bazı kapılar açıldı.
Çağla'nın bence en büyük özelliği son derece mantıklı ve rasyonel düşünüyor olması. Bence bu hem mühendislik eğitimi hem de İTÜ'nün çok büyük bir katkısı olduğuna inanıyorum.
İTÜ ile ilgili şunu da söylemek istiyorum. Ben bağlarımı hiç koparmadım. Yani çok farklı bir işle uğraşıyor olabilirim şu anda. Ama İTÜ ile bağlantılarım hala devam ediyor. Gerçekten arı kavramının ben çok doğru bir sembol olduğunu düşünüyorum. Çünkü çalışmak, çalışkanlık ve üretmek her şeyin hem köklü bir tarih hem geleceğe dönük bir okul. İkisini gerçekten çok güzel bir şekilde birleştirebilmiş bir kurum.